Merhaba. Sesli Rüyalara hoş geldin. Şimdi seni, günün tüm yorgunluğunu geride bırakacağın, huzur dolu bir yolculuğa çıkaracak bir hikayeye davet ediyorum. Rahat bir pozisyon al, gözlerini kapat ve sadece nefesine odaklan. Gözlerini kapat ve kendini, hafif bir rüzgarın yüzünü okşadığı sakin bir sahilde hayal et. Ay ışığı denizin üzerinde yumuşak bir yol çiziyor ve kumların serinliği ayaklarının altında hafifçe hissediliyor. Dalgaların kıyıya vuruşu ritmik bir ninni gibi seni sarıyor. İçindeki tüm gerginlik ve yorgunluk adım adım uzaklaşıyor. Ufukta gökyüzü mor ve lacivert tonlarına bürünürken yıldızlar birer birer parlamaya başlıyor. Her biri zihninde küçük bir huzur noktası gibi yanıyor. Derin bir nefes al, denizin tuzlu, taze kokusunu ciğerlerine doldur ve nefesini verirken kalbindeki tüm karmaşayı bırak. Ay ışığının sıcaklığı tenini okşuyor, dalgaların hafif sesi tüm düşünceleri sakinleştiriyor. Etrafındaki sessizlik, uzaktan gelen bir yelkenlinin yavaş hareketi ve hafif kuş sesleri seni tamamen zamanın dışında hissettiriyor. Her adımda bedenin biraz daha ağırlaşıyor, zihnin tamamen dinginleşiyor. Sanki yerçekimi seni nazikçe sahile çekiyor ve güvenli bir uykuya davet ediyor.
Kumların dokusu ayaklarının altından geçerken, denizin ritmiyle uyum içinde kalıyorsun. Dünyadaki tüm telaşlar artık uzağında, sadece dinginlik ve huzur var. Hafif bir meltem alnını okşuyor, saçlarını oynatıyor ve omuzlarındaki tüm yükü alıyor. Gözlerini kapalı tut ve nefesine odaklan. Her nefeste biraz daha rahatlıyor, biraz daha gevşiyorsun. Ay ışığı suya vurdukça yüzünü hafifçe aydınlatıyor ve sen kendini bu ışığın güvenli kucağına bırakıyorsun. Dalgaların yumuşak sesi, hafif rüzgar ve kuşların uzak sesi arasında kaybolurken, zihninde bir huzur bulutu oluşuyor, düşüncelerin yavaşça dağınık bir bulut gibi dağılıyor ve sadece huzur kalıyor. Şimdi sahilde yürüyorsun ama adımların artık gerçek değil. Sadece rüyanın hafifliğiyle ilerliyorsun. Kumların dokusu yavaş yavaş suyun ritmiyle birleşiyor. Her dokunuş hafifçe beynindeki yorgunluğu çözüyor. Gözlerini kapalı tutarken nefesin derinleşiyor, kalbinin ritmi dalgaların ritmiyle uyumlanıyor, bedenin tamamen gevşiyor ve rüya ile gerçek arasındaki ince çizgide süzülüyorsun. Artık tek yapman gereken bırakmak, bırak kendini dalgaların hafif sallantısına, bırak ay ışığının sıcak kucağına, bırak zihninin dinginliğine. Tatlı bir huzur dolu uykuya doğru süzülüyorsun. Her nefeste biraz daha hafif, biraz daha rahat ve tamamen huzurlu. Şimdi tüm düşünceleri, tüm gerginlikleri bırak, sadece dinle, sadece hisset ve tatlı rüyaların içine süzül.